Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Tarih boyunca hafızlık ve Kur'an'ın muhafazası iki şekilde olmuş. Birincisi, satırlarda Kur'an muhafaza edilmiş. Bir diğeri ise hafızların ezberlerinde, hafızalarında ezberlemek suretiyle Kur'an'ın muhafazası sağlanmıştır. Hafız, Kur'an'ın lafzını hamil, manasıyla amil olan kimse demektir. Hüsnü tilaveti, güzel okumayı öğrenmek, daha sonra da öğrendiklerini en güzel şekilde hal ve hareketleriyle buluşturan kimsedir hafız. Keçiören Müftülüğü'ne bağlı olan Saniye Hatun Kur'an kursumuz iki bin on sekiz yılında eğitim faaliyetine başladı. yüz elli öğrenci kapasitelidir. on iki derslik, yirmi dört yatakhane, Yemekhanesi bulunan, aynı zamanda spor salonu, bilişim odası, mescidi ve birçok etkinliğin yapılabileceği kompleks bir yapıdan oluşmaktadır. Kursumuza ilkokul dördüncü sınıfı bitirmiş ve ortaokul birinci sınıfa başlayan öğrencileri kabul ediyoruz. Hafızlık temel sınıfına aldığımız öğrencilerimizi ilk önce Kur'an'ı doğru okuma, tecvid, talim, kıraat eğitiminden sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'nın belirlemiş olduğu ezber bölümünü tamamlayan öğrencilerimizi hafızlık sınıfına alıyoruz. Hafızlık sınıfında bir öğrenci asgari iki veya iki buçuk sene zarfında hafızlığını ikmal etmiş, yani tamamlamış oluyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadisi şeriflerinde şöyle buyururlar. Kim Kur'an'ı okur, onu ezberler ve ezberledikleriyle amel ederse Allah onu cennetine koyar. Ailesinden de on kişiye şefaatçi olur buyururlar. Sevgili anne babalar, çocuklarımızı Rabbimizin kitabını öğrenmek üzere bu müesseselere gönderelim inşallah.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.